Ama vallahi İbrahim Bey burayı çok şey yaptı. Yemeği vallahi İbrahim'i arayıp Erhan Özmen, Türkiye Un Sanayicileri Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı.
Bugün yapılacak olan toplantıyla ilgili görüşünüzü alalım.
Ee, Türkiye'de e, un sanayimizin bir çatı örgütü var. E, Türkiye Un Sanayicileri Federasyonu Ankara'da. Buna bağlı sekiz tane bölge derneğimiz var. Bizim öncelikle kendi bölgemizle alakalı iki Mayıs tarihinde Ankara'da yapılacak Türkiye Genel Kurulu'nda bölgemizin düşüncesi ne olacak, stratejisi ne olacak? Bunu bugün arkadaşlarımızla on bir ilden gelen e, do, e, meslektaşlarımızla bunu konuşacağız. Bununla da ilgili iki Mayıs'ta Türkiye Un Sanayicileri Federasyonu'nda şu anda başkanlık görevini yürüttüğüm e, genel kurulda biz bölge olarak nasıl bir karar alacağız? Meslektaşlarımızla bunu konuşacağız.
Bugün ev sahipliğini Şanlıurfa yaptı.
Evet, İbrahim Sizen Bey e, hem bölgede yönetim kurulunda her tarafta beraber çalıştığımız çok değerli bir kardeşimiz, sivil toplum örgütlerine de çok değerli katkıları olan e, bir arkadaşımız. Bugün de e, Şanlıurfa'da bölgenin böyle e, merkezi olarak bizi sağ olsunlar Şanlıurfa'da tüm bölgeden gelen dostları ağırlıyorlar. Ondan sonra e, bizi de akşam üzeri toplantılarımız bittikten sonra selametle yolcu edecek inşallah.
Teşekkür ederim.
Evet İbrahim Bey, birçok bölgeden iş adamlarının Şanlıurfa'ya gelmesine vesile oldunuz. Bir yaklaşan bir seçim var.
Öncelikle başkanımın bir öneri, bu Urfa'yı tercih etmesinden dolayı teşekkür ederim. Hakikaten de bizim Türkiye Uncular Federasyon Başkanı, yani başkan değil de bir abi kardeş olmuşuz. Bütün firmalarla yani böyle. E, sağ ol, kırmadılar. Bizi Urfa'da da yapalım. Böyle Mardin'den, e, Diyarbakır'dan, Elazığ'dan, Batman'dan, Gaziantep'ten, diğer Adana bölgelerinden herkes buradalar. Bir e, bizi kırmadılar. Bu toplantıyı burada yaptılar. Biz de e, seçim yaklaşıyor. iki Mayıs'ta seçimimiz var. Türkiye Uncular Federasyonu seçimi var. Ne yaparız, ne deriz, ne yapmamız, nasıl bir yol harita izlememiz gerekiyor. Bunu istişare toplantısı yapıyoruz. Ben yine katıldıklarından dolayı tekrar teşekkür ederim bütün katılımcılara.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür.